Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Önceki iki programda koronavirüs süreci ile ilgili görülen bu umumi afetin nasıl algılanması ve ondan nasıl istifade edilmesi konusunda yön gösteren bazı rüyaları incelemiştik. Daha önceki programlarda günlük hayatın rüyalara aksetmesi konusuna geçmiş, kitap okumanın rüyaları aksetmesine dair örnek rüyaları incelemiştik. Bu programda da kitap okuma konusundaki rüyalara devam etmek istiyorum. Örnek rüya 1. Bu rüya eşime ait. Eşimle nişanlıyken zaman zaman maneviyat büyüklerinin türbelerini ziyaret ediyor, onların dualarını almaya çalışıyorduk. İstanbul bu konuda çok zengin bir yer. Bir seferinde eşim, ben ve bir aile dostumuz yazın sıcağına rağmen çok sayıda türbeyi ziyaret ettik. Ziyaretin faydasını kendimize hissedecek derecede feyiz ve nur aldık. O gece eşime rüyasında deniliyor ki, ziyaretler hepinize yaradı. Ayrıca Eymen portakal yedi. Eşim sonra uyanıyor. Yazın sıcağında portakal yeme mevzusunu ve rüyasını sonraki görüşmemizde konuştuk. Meselenin özü şu ki, o günün akşamında çok yorgun olmama rağmen yatmadan önce birazcık tefsir okuyayım demiş ve bir tefsirden 2-3 sayfa okuyarak uyumuştum. Kitap okumam portakal yeme şeklinde ona malum olmuş. Görülen başka rüyalara da dayanarak diyebilirim ki eğer okunan bir kitap Kur'an'ın manevi havasını ve lezzetini hissettiriyorsa rüyada portakal olarak görünür. Onu okumak ise portakal yeme şeklinde görünecektir. Bu konunun şifresini Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şu hadisiyle bize açar. Kur'an okuyan mümin turunç gibidir. Kokusu da güzeldir, tadı da güzeldir. Kur'an okumayan mümin hurma gibidir. Kokusu yoktur ama tadı güzeldir. Kur'an okuyan münafık reyhan otu gibidir. Kokusu güzeldir ama tadı acıdır. Kur'an okumayan münafık ise Ebu Cehil karpuzuna benzer. Kokusu olmadığı gibi tadı da acıdır. Portakalın dilimleri kitabın sayfaları gibidir. Portakal dilimlerinin genelde 11 tane olması gösterir ki, günde asgari 10-11 sayfa Kur'an veya tefsiri okumak insanın ruhuna koku ve lezzet verir. Örnek Rüya 2. Bir dostum bir arkadaşıyla Risale-i Nur Külliyatından 30. lema olan İsmi Azam Risalesinden İsmi Kayyum bahsini ders yapmış.
Ders ruhuna işlemiş ki o gece rüyasında Hz. İbrahim Aleyhisselam ile telefonla konuşmuş. İbrahim Aleyhisselam ona ruha cila vurma işleri nasıl gidiyor demiş. O da iyi gidiyor şeklinde şaşkınlık içinde cevap vermiş. Daha önce de onunla konuşmuşmuş. Fakat hatırlayamamış. Sonra şaşkınlık içinde uyanmış. Rüyadan uyanınca pür dikkat bir şekilde İsmi Kayyum'u bir defa okuduğu hatırına gelmiş. Demek Hz. İbrahim İsmi Kayyum'a mazhar ki dikkatle o bahsi okuyunca farkında olmadan iki defa onunla konuşmuş. Böyle bir hatırası olduğunu anlattı. Sonradan biz bir arkadaşla mektubattan 13. mektubu ders yaparken halvet, uzlet ve celvet bahsi geçmişti. Aklımıza nur hizmetinin halvetilik değil, celvetilik tarzında olduğu şeklinde bir mana gelmişti. Daha sonra bir kitapta şöyle bir şiire rast geldik. Celvetiler verirler ruha cila, onlardır her zaman halka mukteda. Vardır onlarda dahi üç itibar. Tezkiye-ü, tasfiye-ü, tecliye, bunlar aynedirler bir külliye. Tezkiye nefsi arındırmaktır. Tasfiye kalbi saflaştırmaktır. Tecliye, cilalama ise ruhun paslarını gidererek onu temizlemektir. İsmi Kayyum bahsinde Allah'ın yaratıcılığının temelinde ilahi mukaddes aşk ve muhabbetinin, merhamet ve şefkatinin olduğu ifade edilir. Hz. İbrahim Aleyhisselam, ben batıp gidenleri sevmem sözü ve inne İbrahim'e leevvahun halim, İbrahim hakikaten çok içli ve çok şefkatliydi ayeti, İsmi Kayyum ile Hz. İbrahim ilişkisini açar. İsmi Kayyum'a kalbini şeffaf bir ayna haline getiren insanların kalbinin makamı İbrahim Aleyhisselam haline geleceğini ve bir evliyalık makamı elde edeceğini bildirir. Örnek Rüya 3. Bu rüya yazar bir dostumuza ait. Rüyası şöyle. Bir gece rüyada görüyorum ki eski bir bina var. Büyük bir bahçesi. Bahçeye girmek için duvarda bir kapı var. Fakat önünde varil gibi bir şey. Bir karı koca görüyorum. Onlar varilin öbür tarafından geçerek kapıyı açıyorlar. O sırada bir aile dostumuz ve bir sosyolog olan Esra Hanım'a kızıyorum. Yazmakta olduğumuz yeni kitabımız için hala bir yazı yazmadı diye. Sonra içeri bahçeye giriyorum. Esra Hanım orada bir masada oturuyormuş fakat siması farklı biri. Ben biraz uzakta duruyorum. Soru soruyor. Müddessir ne demek? Önce bilemiyorum. Rüyada düşünüyorum. Sonra aklıma Müzzemmil suresi geliyor. Müzzemmil'in manasına dair az çok bir bilgim vardı. Dedim ki, Müzzemmil ve Müddessir kelimelerin ikisi de örtüsüne bürünmek ile ilgili.
Fakat bunlar iman ve İslam hakkındadır. Yani Allah iman ve İslam'ını artık göster. Örtünü üstünden at diyor. Sonra anlatıyorum. Hazreti Peygamber'deki aleyhissalatü vesselam iman ve İslam'ın birazcık görüntüsü vefat ettiğindeki manzaraya sebep oldu. Yani 124 bin sahabe ve İslam devleti ve şeriatı. İçinde daha neler var neler. Bunu söyleyince sakalsız yaşlı bir adam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayran kalıyor, çok etkileniyor. Rüyada ben de etkileniyorum. Sonrasında heyecanla uyandım. Rüyayı şöyle anlayabiliriz. Müzzemmil deve tüyünden yapılan elbiseye bürünen demektir. Deve tüyünden yapılan hırkaya Arapçada suf denilir. Suf giyene ise sufi denilir. Suf ve ashabı da suf giyinen kişiler demektir. Bu manada Müzzemmil suresi Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam ibadet ve İslamiyet cephesine bakar. Müzzemmil suresi bütün insanlara seslenir. Ya eyyühel müzzemmil kumil leyle illa kalile. Ey örtüsüne bürünen, gecenin az kalan bir kısmında kalk ve teheccüd namazı kıl. Sonra gecenin yarısı veya 1/3'ü geçince kalk şeklinde 3 farklı teheccüd suresi onda bildiriliyor. Surenin son ayeti ise Medine yıllarında geliyor ve yine teheccüd hakkında. Müddessir suresi ise insanları Allah'ın varlığı ve birliğine, tevhid hakikatine, Kur'an ile davet hakkında. Bu manada imana dairdir. Şöyle başlar. Ya eyyühel müddessir, kum fe enzir ve rabbeke fekebbir ve siyabeke fetahhir. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve cehennem konusunda Allah'ın celali, gazabı ve azabı konusunda insanları uyar. Rabbini tekbir et, onun büyüklüğünü ilan et. Elbiseni, din ve takvanı maddi manevi pisliklerden temizle. Bu manada bakıldığında bu rüya doğrudan doğruya Kur'an okuma, onun mana ve hakikatlerini anlama merkezli bir rüya konumundadır. İnsanları Kur'an okumaya, onun derinliklerine inmeye yönelik teşvik edici amaçlı görülen rüyalar sınıfından bir rüya olarak görünüyor. Örnek rüya 4. Bu rüya Meryem Hanım'a ait. Kendisi Dervişin Teselli Koleksiyonu isimli kitap okumaya başladığında rüyayı görüyor. Rüyasında bir kayısı ağacı görüyor. Ağacın üstünde meyveleri bulunuyor, sonrasında uyanıyor. Bu rüya bize meyve ve hakikatler arasındaki ilişkiyi açan ve öğreten rüyalardan bir tanesidir. Bu rüyanın verdiği derse nazaran diyebiliriz ki rüyada kayısı görmek teselliler görmektir. Kayısılardan yemek ise o tesellilerden tatmak ve şifa bulmak demektir. Hakikaten kayısı meyvesi ve ondan yapılan içecekler yenildiği ve içildiği zaman insanı rahatlatan bir tat ve aromaya sahiptir. Bu manada kayısı tesellinin sembolü olmuştur.
Üzümün şükre, eriğin marifete, armudun zikre, elmanın hamde sembol olması gibi. Her bir ağaç çeşitli yönlerden hakikatlerin sembolüdür. Meryem Hanım'ın kayısı ağacını ve meyvelerini görmesi, kitabı akıl gözüyle incelediğini ve ondaki tesellileri fark ettiğini gösterir. Onlardan yememesi ise o an onun teselliye muhtaç olmadığı için ondaki tesellilerden istifade etmediğini gösterir. Eğer kayısılardan yeseydi o tesellileri tatmış olarak görünürdü. Sadece kayısı meyveleri değil, ağacın da görmesi gösterir ki kitaptaki teselliler hakikat ile bağlı ve sağlam fikirlerdir. Örnek Rüya 5. Sahabelerin çocuklarından ve tabi'in dönemi alim ve ariflerinden birisi olan Mutarrif İbni Abdullah İbni Şihir radıyallahu anh baygın vaziyetteyken onun yanına girdiler. Olayın ravisi dedi ki, kendisinden üç nur ortaya çıkıp yayılmıştı. Bir nur başından, bir nur ortasından, bir nur da ayaklarından. O nur bizi dehşete düşürdü. Ayıldığında kendisine, ey Abdullah, kendini nasıl hissediyorsun dedik. İyi dedi. Biz sende bizi şaşırtan bir şey gördük dedi. O nedir dedi. Senden çıkıp yayılan nurlar dedik. Gerçekten bunu gördünüz mü diye sordu. Evet dedik. Bu Secde suresidir. O 29 ayettir. Surenin baş kısmı başımdan çıkıp yayılır. Ortası bedenimin ortasından, son kısmı da ayaklarımdan. O nurlar bana şefaat etmek için yükseldi. Bu Allah'ın bir lütfudur ki beni koruyor dedi. Rüyayı şöyle ele alabiliriz. Kur'an ilahi bir kelam olarak insanların şifası ve şefaatçisidir. Muhyiddin Arabi'nin kadın hocalarından olan Fatıma el-Endülüsiye'nin benzer bir kıssasından yola çıkarak diyebiliriz ki, maneviyat yolunda ilerleyen bir insana Kur'an'ın surelerinden biri ona has olarak çok daha fazla kendini açar. O sure onun bir dostu, hocası, üstadı ve mürşidi konumuna girer. O sureden insan manevi ve maddi hastalıklarının şifasını, nurunu, feyzini alır. Bazen bu durum kişinin manevi yolculuk safhalarında Kur'an surelerinin bir konaklama sahası gibi açılması şeklinde de olur. Bu manada Muhyiddin Arabi, ferdiyet makamına gelecek veya girmiş kişilere Vaka suresinin açıldığını, kişinin o esnada o sureyle haşır neşir olduğunu ifade eder. Rüyanın bildirdiği üzere Mutarrif İbni Abdullah Hazretlerinin de dostu ve mürşidi Secde suresidir. Secde suresinin hangi manevi makam ile ilgili olduğunu bilmek gerçekten ilahi bir sır.
Hazreti Abdullah'ın Mutarrif'in başından, ortasından, ayaklarından çıkan üç nur gösterir ki Mutarrif İbni Abdullah başıyla o sureyi ve sure başındaki Elif, Lam, Mim ifadesini tefekkür etmekte, kalbiyle o sureyi bir zikir gibi sürekli tekrar etmekte, teheccüd namazları ve diğer ibadetlerle o surenin varlığına şükretmekte ve surenin nuru altında maneviyat yollarında yürümektedir. Her şeyin başı evvelidir, sonu ahiridir, ortası ise zahiri ve batınıdır. İnsan açısından ise durum baş, ayaklar, göğüs ve sırt şeklinde tahakkuk eder. İnsanın bu yönlerinden çıkan bir nur gösterir ki o nur onu kuşatmıştır. Bu manada Secde suresi ve nuruyla Cenab-ı Hak Hz. Mutarrif İbni Abdullah'ı kuşatmış, ona onu bildiğini, onun üzerinde hakim olduğunu göstermiştir. Hz. Mutarrif'in uyandığında gerçekten siz bunu gördünüz mü diye sorması gösterir ki kendisi bu olayın farkındadır. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Gelecek programda doğum habercisi rüyalar konusuyla günlük hayatın rüyaları aksetmesi konusuna devam edeceğim. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.